Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile R P Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bir kadın tarafından reddedildiğinizde duyabileceğiniz klasik bir cümle olan şu an bir ilişkiye hazır değilim cümlesinin altındaki muhtemel anlamları konuşacağız. Birçok erkek yaşadığı din, kültür, ülke fark etmeksizin birçok kadından bu sözü duyuyor. Ama bunun ne anlama geldiğini genellikle tam olarak bilmiyoruz. Çünkü erkekler ve kadınlar farklı şekillerde iletişim kuruyorlar. Erkekler direkt bir dille iletişim kuruyorken kadınlar indirekt, yani dolaylı bir dille, imalarla iletişim kuruyor. O yüzden bir erkek bir kadından şu an bir ilişkiye hazır değilim sözünü duyduğunda o erkek o kadını çoğunlukla çok yanlış bir şekilde anlayabiliyor. Mesela o kadın şu an bir ilişkiye hazırım değilim derken aslında şu an, e, şu an seninle bir ilişkiye hazır değilim diyorken erkek onu şöyle anlıyor. Evet, şu an bir ilişkiye hazır değilim diyor ama belki de gelecekte bir ilişkiye hazır olabilir. O yüzden ben ne yapayım, köşemde oturayım, bekleyeyim diye düşünüyor. Çünkü erkek ve kadın farklı şekillerde iletişim kuruyorlar ve erkekler maalesef kadınların erkekler gibi iletişim kurduğunu zannediyor ve buna inanmak istiyor. Ve maalesef içinde yaşadığımız feminen matrix'in sonuçlarından bir tanesi bu. Erkek ve kadının tamamen aynı canlılar olduğuna inanmaya şartlandırıldığımız için bu tarz iletişim kopuklukları yaşanabiliyor. Bu yüzden erkeklerin kadınların nasıl iletişim kurduğu ve özellikle bu cümle içerisinde ne demek istediğini ve ne demek isteyebileceklerini anlaması gerekiyor. Bunu, bundan dolayı bu bölümde bunu inceleyeceğiz. Eğer bir kadından şu an bir ilişkiye hazır değilim sözünü duyuyorsanız bu şu anlamlara gelir. Bir, şu an seninle bir ilişkiye hazır değilim. Bu görüştüğünüz kadının sizin onun bulabileceği en iyi seçenek olmadığınıza inandığı anlamına gelir. Seçeneklerini değerlendirmek ve o esnada sizi ikinci plana atmak istiyor. Eğer sizden daha iyi bir erkek bulamazsa size gelecek. Neden böyle yapıyor? Çünkü kadınlar için milyonlarca yıl boyunca doğru erkeği seçmek hayatta kalma şanslarını büyük ölçüde arttıran bir şeydi.
Bu yüzden içgüdüsel bir şekilde ellerindeki seçenekler arasındaki en iyi erkeği seçmeye yönelimliler. Çünkü bilinçaltlarında evrimsel süreçlerinden gelen eğer doğru erkeği seçmezseler hayati tehlike altında kalıp ölebileceklerine dair ilkel bir korkuya sahipler. Bu içgüdüsel korku erkek seçimlerini büyük ölçüde yönlendiriyor. Yani bu aslında sizi üzmek için yaptıkları bir şey değil. Olayı şahsi algılamayın. Bu sizinle alakalı değil. Ama bu durum kadınlar için yeterince çekici olmadığınız, yani maskülen benliğinizle olan ilişkinizde bazı şeyleri yanlış yaptığınız anlamına geliyor olabilir. Bu yüzden böyle bir durumla karşılaştıysanız bu durum eksikliklerinizi düzeltmek için bir fırsat olarak kullanabilirsiniz. İki, bir ilişkiye şu an hazır değilim ama ileride olabileceğime inanmanı istiyorum ki köşede seni seçmemi bekle ve benim için her zaman kullanabileceğim bir seçenek ol. Neden böyle yapıyorlar? Çünkü bir kadın için bir erkeği direkt olarak reddetmek çoğu zaman risklidir. Reddettikleri erkeğin bunu iyi karşılayamayabileceğinden ve ona fiziksel ve duygusal anlamda zarar verebileceğinden korktukları için ona bir ümit kırıntısı vererek öfkesini azaltmaya çalışırlar. Bu çoğunlukla bilinçaltı düzeyinde olur. Bunu yaptıklarının farkında değillerdir. Ama bu aynı zamanda hipergamik stratejileri için avantajlı bir hamle. Çünkü cinsel anlamda opsiyonlarının olmaması bir kadın için bir erkek için olduğundan çok daha korkutucu. Bu yüzden mutlaka köşede bir seçeneklerinin olduğundan emin olmak istiyorlar. üç. Şu an bir ilişkiye hazır olmayabilirim ama yine de arkadaş kalalım çünkü sana insan olarak çok değer veriyorum. Bu ve benzeri kalibredeki lafları genellikle bu laftan sonra duyarsınız. Bunun sebebi görüştüğünüz kadının sizin yeterince çekici bulmasa da ona onu elde etmek amacıyla verdiğiniz yoğun ilginin hoşuna gitmesi ve kendisini daha iyi hissetmek için ona o ilgiyi vermeye devam etmenizi istemesi. Sizi aynı zamanda şu an ilişkiye hazır değilim dediği için gelecekte sizinle bir ilişki yaşayabilme ihtimalinizin olduğunu ima ederek aslında ona verdiğiniz o ilgiyi sağlama almaya çalışıyor. Çünkü eğer sizinle arasında hiçbir zaman, hiçbir şekilde ve hiçbir koşul ve şartta bir şeyler olmayacağını kesin bir şekilde belirtse ümidinizi tamamen ortadan kaldıracağı için gideceğinizi biliyor ve bunu istemiyor. Bu yüzden etrafında sonsuza dek bir uydu olarak dolanıp ona ihtiyaç duyduğu ilgiyi vermenizi sağlamaya çalışıyor. Eğer bu lafı duyuyorsanız genellikle görüştüğünüz kadını etkileyebilmek için beta öder stratejisini izlediğiniz, yani kadının ilgisini zaman, enerji, ilgi ve para ile satın almaya çalıştığınız içindir. Görüştüğünüz kadına ondan daha fazla ve daha erken bir süre içerisinde ilişki beklentisine sahip olduğunuzun izlenimlerinizi vermiş olabilirsiniz. Büyük ihtimalle böyledir. Bu kadının Bu durum kadının ilkel benliği için itici ve sizin zayıf bir erkek olduğunuzu gösteren bir sinyaldir. Çünkü erkek ve kadın arasında başlayan görüşmeyi düzenli ve ciddi bir ilişki seviyesine getirmekte daha istekli olan kişi genellikle kadın canlısıdır. Neden? Çünkü güçlü bir erkekle ilişki içerisinde olmak kadınlar için tırnak içinde survival, yani hayatta kalmak demek. Bu yüzden kadın güçlü bir erkeği buldu mu o erkeği hemen ilişki içerisine sokmaya çalışıyor. Fakat güçlü erkeğin opsiyonları, yani o kadın gibi onunla birlikte olmak isteyen diğer kadınlar da var. Bu durum kadında bir rekabet anksiyetesi yaratıyor ve sizinle birlikte olmak isteyen kadınların arasından en iyi performans gösterebilen ve sizi onunla bir ilişki içerisinde olmaya en iyi şekilde ikna edebilen kadın olabilmek için çaba göstermeye ve mücadele etmeye başlıyor. Bu iyi bir şey, bu istediğimiz bir şey. Çünkü bu konumda kadın güçlü, cesur, yetkin ve onurlu bir erkeği elde edebilmek için mücadele ettiğine inanmış oluyor. İşte bu konumda kadın hipergamik olarak en iyi seçeneğini bulmuş demektir. Yani bu konumdaki bir kadınla birlikte olduğunuzda o kadın sizin onun bulabileceği en iyi erkek olduğunuza inanmış olacaktır. İşte bu konumda birlikte olduğunuz kadın sizin ve sa- sizinle sahip olduğu ilişkiyi sürdürebilmek için elinden gelen her şeyi yapacak ve bu durumda bu ilişkinin devamlılığının olasılığını büyük bir ölçüde arttıracaktır. Kısacası bir kadın size şu an bir ilişkiye hazır değilim dediğinde o kadına onu anladığınızı ve fikrini değiştirirse sizi aramasını söyleyip no contact uygulayın. No contact iletişimi kes demek. Bu kural bir kadının size karşı yeterince ilgisi olmadığını anladığınız zaman uyguladığınız bir kural. Bu durumda o kadınla olan ilişkinizi keser ve ona hiçbir şekilde ulaşmazsınız. İlginizi tamamen geri çeker ve onu merakta bırakırsınız. Ona bedava vererek peşkeş çektiğiniz ilginizin birden nereye gittiğini merak edecek olan kadın mutlaka size tekrardan geri ulaşmak isteyecektir. Böyle olduğunda ona onunla arkadaşça bir şeyler düşünmediğinizi ve bunun dışında bir beklentisi ve isteği yoksa onunla görüşmeyeceğinizi söyleyin. Bunu söylemenizin kadının bilinçaltındaki rekabet anksiyetesini tetikleyecek olması olasıdır. İyi bir sonuç almanız için istediğimiz şey de zaten budur. Çünkü rekabet anksiyetesi pozitif cinsel gerilim yaratır ve pozitif cinsel gerilim de cinselliğin gerçekleşmesini sağlayacak olan itici güçtür. Tüm bu kuralları uygulayın ve etrafınızdaki seçenekler içerisinden size yeterince ilgisi olan başka, başka bir kadınla, kadına ya da kadınlara yürüyün. Bunu yaptıkça emin olun ki bir daha asla bu sözü duymayacaksınız. Ama tüm bunları sağlıklı ve doğru bir şekilde yapabilmenizin tek yolu aklınızda, kalbinizde ve tüm benliğinizde.
bu kadının size karşı ilgisinin yeterli düzeyde olmadığını ve eğer bu ilgisi yeterli bir düzeye ulaşmazsa onunla birlikte olmayacağınızı kabul etmenizdir. Erkek için sağlıklı olan ilişki formu, kadının erkeğe olan ilgisinin erkeğin kadına olan ilgisinden daha fazla olduğu bir ilişki içerisinde olmaktır. Yani sizin birlikte olduğunuz kadını o kadının sizi sevdiğinden çok daha fazla sevmeniz hiçbir zaman iyi bir sonuç ve sağlıklı bir ilişki yaratmayacaktır. Bu yüzden sizin bir erkek olarak size yeterince fazla, en azından sizin ona duyduğunuz kadar ilgi duyacak olan bir kadınla birlikte olmayı hak eden bir erkek olduğunuza inanmanız ve kendinize bundan azını hak görmemeniz gerekir. Aşk hayatınızda bunu bir prensip olarak kabullenin ve bu prensibinizi asla çiğnemeyin. Bunu gerçekten başardığınızda kadınlarla olan ilişkiniz çok daha sağlıklı, tatmin edici ve başarılı bir forma ulaşacaktır arkadaşlar. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak podcast'imizin daha fazla insana ulaşmasında bize yardımcı olmayı unutmayın. Onun dışında YouTube'da bin beş yüz takipçiye ulaşmışız arkadaşlar. Ayrıca Twitter'da da üç bin kişiyi gördük. Bunun için beni takip eden ve videolarımı beğenen ve beni düzenli olarak destekleyen arkadaşlara canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Siz olmasanız yapamazdım ve daha çok fazla bölüm üreterek gelişmemde bana destek oluyorsunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.